Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Survival Hunger Games serisine devam ediyoruz. Böyle bir map'teyiz ve oyun başlıyor. 3, 2, 1. Allah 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 Allah, yukarı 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 yukarı. Stone. Allah, Stone gitti. Stone gitti, Allah seni. Koç koç koç. Yine kötü bir şeyler ya. Kaç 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 kaç. Allah, taş kılıcımı aldı ama haksızlık. Haksızlık. Kaç kaç kaç. Şu binaya git sığın. Hadi koş. Koş göreyim seni. Bu sefer de sesim kötü. Biri çektikten sonra iki çektim. Bu sefer mikrofonuyla değil, kendi bilgisayarın mikrofonuyla çekiyorum. Kulaklığın mikrofonuyla değil. Onun biraz daha iyi. Allah, lag var. Burası gelmedi ha. Of. Hadi bir chest. Çık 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 çık. Çık saklan. Bence. Burası nasıl yer ya? Vay, bunlar nasıl lag ya? Bak birden önüme duvar çıktı. Burası da kapalıdır kesin. Böyle olmaz ki. Bir yerde olması lazım. <clears throat> Hadi be. Armor yazıyor. Team olmuş birileri. Ayıp ya. Adamlar chest koymamış. Öbür binalara gidelim bir de. Bir de koşamıyoruz. Vay nah. Ha? Öyle mi yazıyor? Allah. İleri tarafta bina yok galiba, varmış. Ama biz koşamıyoruz. Böyle. Zıplayalım. Zıpla, zıpla, zıpla. Evet.
Bu ne? Anlayamadım, anladım. Buradan ineceğim ben. Anladım. Sonra bir adam çıkar kesin. Şuralarda filan chest var. Kimse yok. Hiç iyi oynayamadık. Geçen sefer işte kazanmıştık yani. <clears throat> Geçen sefer kazandık. Şu aralara da bir bakalım. Geçtik ama. Yok. Ya hiçbir şey de yok. Bir tane çubuk var. Bir de altın kask. Deri bot. O kadar. Oh. Böyle ölme şey böyle. Ne olacak? Çok kötü. Evet. Ama chest yok. Ha su. Çık. Ha. Bura nere? Orta mı bura? Hayır. Hop kim var? Benim ayak sesmiş ya. Şimdi biri var. Allah ölüyorum. Açlıktan ölüyorum. Bu el öleceğiz. Tabii yakında bir chest bulamazsak ölüyoruz yani. 5 kişi kaldı. Allah. Yemek. Yemek çıksın. Yemek ballıyımdır ben. Kesin yemek çıkar. Allah çıktı. Bir tane kılıç da çıktı. Allah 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 Allah. Ye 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 ye. Oh. Tamam tamam kurtardık. Kurtardık paçayı. Oh. Allah ne atıyorsun? Bana lazım. Hop. Kardeş. Tabii ya. İyi aldık ya yemeği. Aldık ya yemeği. Hadi. Orada ne var? Kesin chest.
Nasıl bir yer bura? Burada hava alabiliyor muyuz? Evet. Chest yok. Hava da yok. Gidiyoruz. Evet. Dal yine. Chest buldum. Yemek. Ya. Dolduralım açlığımızı. Dolduralım. Tamam. Hadi gidelim. Çık çık çık. Patolu da giy. Çık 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 çık. Çıktık. Bu kadar çıkmaya bir tane daha chest verir herhalde ya. Ah. Nereye çıktık ya? Yine mi iniyor bu? Ama şaka. Yine bakıyoruz. Chest yok. Biraz daha derine bakalım. Yok yok ya. İyi. Chest yok. Daha da derinliklere iniyoruz. Biraz daha. Evet. Vay. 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 Hı, hı, hı. Bayağı dik. Bayağı güzeldi yani. Dik. Kaç playersız? Suyun altında bakıyorum ama ölmeyeyim. 5 players. Hala. Kimse ölmemiş. Kimse ölmemiş. Buraya bakmadık. Ya şu camdan yeri nasıl yapıyorlar ben onu anlayamadım yani. Ölmüş adamlar. Duvara ölmüş yani. Çık, çık, çık. O burayı biliyorum. Dın dın Ha. Almışlardır. Hadi Allah. Almamışlar. Aha, almamışlar. Oy. Stone Sword'um var oğlum, gelin. Biri mi var orada? Bir tavuk yiyeceğim. Çünkü şimdi savaşırız filan maazallah. Hadi bakalım. Başka chest vardır, vardır. Hadi. Burada var mı? Orada var mı? Düşersem ölürüm. Giderim yani. Oyun biter. Oyun biter. Tuzak. Burada. Bakıyorum. Bakıyorum. Yok. Devam edelim. Bu tarafa. Bir insan çıksın öldüreyim. Başka bir şey istemiyorum şu an. O ne? Ha. Saat çaldı. Hadi. Hadi ama ben sıkıldım. Sıkıldım sıkıldım diyorum. Hadi. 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 Ama hadi. Hop. Hadi. Chest vardır. Yok. Öyle yok işte. Öyle kolay bulunmuyor bu chestler. Bu bilgisayarın mikrofonu nerede? Galiba evet. Kameranın yanı. Evet. Allah. Allah. Allah hadi be. Hep de biri mi var? Kim var? Bakayım. Ya biri çıksın. Zehir de atarık. Kaç dakika olmuş ki? Bir dakika. Şurayı kendimi gizleyip kaç dakika olduğuna bakacağım. Şuralara gizledim. Bakıyorum çabuk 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 çabuk. Şey 880 ne? 1.7 GB olmuş ha. İyi. İyi oluyor gigabyte'lar. Ve ben hala bakmadım kaç dakika oldu. 11 dakika 53 saniye. Daha bayağı çekebiliriz. Tamam. Tamam, gerek yok. Dın dın dın.
Chesters, aa, chestler yenilendi. Yanımda, aa, ben ortaya yakınım değil mi? Orta bu tarafta. Hemen gideceğim. Orta bu tarafta. Orta nerede? Orta bu tarafta demesi kolay. Hadi. Bul şimdi sıkıysa ortayı. Hı, buradan. İneceğim, bir şey vardır belki. Öleceğim sonra biliyorum. Aa, ölmedim. Ama Allah'ın belası yere indim yine. Üf. Nereden gidiliyordu? Hiç de eğlenceli olmadı bu ya. Uç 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 uç, biraz hızlı. Hızlı. Dın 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 dın. Hadi biraz hızlı. Öldürün beni, biteyim ya hadi. Kaç kişi kaldık? Ha, arena yediymiş. Hadi. Bittim. Öf, öbür tarafmış. Koş. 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 Koşamıyorum. Bir elma yesem. Koş. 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 Yemek de bitti. Koş. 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 Yemek de bitti. Koş. Bu Hunger Games'te takas yapacaklar mesela. Benim şimdi altın şeyim var. Kafam var. Kafalığım var işte. O var. Onu vereceksin, yemek alacaksın mesela diyelim. Öyle bir takas. Olamaz mı? Benim fikrim. Hadi biraz daha. Biraz daha ama. Biraz daha hadi. Hadi sıkıldım ama. Öldürün beni. Öldürün. Bir de yavaşladık. Hadi. Şşş. Sessiz. Yavaş. Fanta mı? Faltamış o. Kaç kişiyiz ki? İki players değiliz değil mi? Kaç players'ız onu da bilmiyorum. Ama ölmek istiyorum. Şimdi parkur yapayım diyeceğim de nereye kadar yapabiliyorum ben bu parkuru?
Öyle taş kılıçta öldürecek kimse de yok. Bir dahaki de daha başka serverlara gireceğim yani. Yeter bu çektiğim ne? Bu adam yokluğundan. Adamlar herhalde korkak, kendilerini saklıyorlar. İşte öyle. Ha, çıktık yukarı. Sonunda çıktık. Bura nere? Aynı yerden çıktık bence. Buralara bakalım. Adam yok mu? Adam verin bana. Adam adam. Çocuk parkı mı? Sanırsam evet. Ha, chest. Kesin boştur. Boş değil. Buralar bir... Allah. Kim var orada? Kim var? Hop. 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 Bas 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 bas. Bas. Yok. Başka bir şey kalmamış. Belki şu evlerden birine bakalım. Oh. Ne oluyor? Ölüyorum, yemek verin. Yemek yemek. Allah yemek verin vallahi. Fırında yok mudur? Furnace'ım ya. Ha. Üst kat vardır. Belki üst katta bir chest vardır. İçinde de yemek vardır. Ha. Parkur yeteneklerimi kullanaraktan buraya çıkayım diyeceğim de çıkma yolu yok. Nasıl çıkacağım? Yok. Mümkün değil. Tamam arkadaşlar, ben zaten öleceğim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye bye. Nerede kapanıyor oldu?